Selamünaleyküm çocuklar. Yeniden beraberiz. Peygamber Efendimizin hayatı dersine devam ediyoruz kaldığımız yerden. Arkadaşlar bu haftaki konumuz Peygamber Efendimizin nezaketi ve hilmi. Nezaket ve hilim sıfatları üzerinden Peygamber Efendimiz'i biraz daha iyi anlamaya, onun hayatındaki bu güzel örnekleri hayatımızda uygulamak için biraz daha böyle bilgiler edinmeye çalışacağız. Hep beraber gayret edeceğiz. Arkadaşlar bir soruyla dersimize başlayalım. Nezaket sahibi bir insan davranışlarında sizce nelere dikkat eder? Şöyle biraz zihnimizi harekete geçirelim. Nezaket sahibi, nazik bir insan ne tür davranışlar sergiler? Şöyle size ipuçları vereyim. Örneğin bir toplu taşıma aracına bindiğinizde siz de oturdunuz ve başka boş bir koltuk yok. Yaşlı bir dede veya yaşlı bir nine bindiğinde nezaket sahibi bir insan ne yapar? Hemen kalkar yer verir, değil mi arkadaşlar? Veya yanlış bir davranışta bulunan, örneğin yediği yiyeceğin çöpünü teneffüste, okul bahçesinde yere atan bir arkadaşınızı gördüğünüzde veya böyle birini gördüğünde nezaketli birisi ne yapar arkadaşlar? Onu kaba bir sözle mi uyarır, yoksa tatlı bir dille yanlışını arkadaşına hatırlatır mı? Değil mi arkadaşlar? Nezaket. Bunlar çok basit ama hakikaten çok önemli, hayatımızı kolaylaştıran, güzelleştiren, toplum hayatımızı şekillendiren önemli unsurlar. Nezaket ve hilim arkadaşlar, toplumsal ilişkilerde dikkat edilmesi gereken iki önemli unsurdur ve kıymetli değerlerimizdendir. Şimdi nezaketle hilmi şöyle bir tanımlayalım arkadaşlar. Nezaket neydi? Başkalarına karşı saygılı ve incelikle davranma, naziklik, zarafet anlamlarına gelir. Hilim nedir? Şimdi hilim sıfatını niçin ifade ediyoruz burada? Çünkü nezaket ve hilim birbirini tamamlayan, birbiriyle ilişkili iki önemli kavramımız, iki önemli değerimiz. Hilim neydi? Hilim ise yumuşak huylu, kibar, efendi, ağırbaşlı ve akıllı olma, uygarca davranmak demektir kelime olarak. Gücü kuvveti yerinde olan birinin, yani şöyle düşünün, gücünüz kuvvetiniz yerinde, öfke anında haklı olduğu halde, bakın, haklı olduğu halde karşısındakini cezalandırmak yerine, haklısınız aslında. Fakat işte hilim sıfatının öneminden bahsediyoruz. Gücü kuvveti yerinde olan birinin öfke anında haklı olduğu halde karşısındakini cezalandırmak yerine onu bağışlayıp affetmesi de hilim kavramının anlamlarındandır. Bakın kolay bir şey değil. İnsan öfkelendiğinde, sinirlendiğinde bazen kontrolünü kaybedebiliyor. İşte böyle bir durumda hele bir de haklıyken karşınızdakini affetmek, onu bağışlamak, onu tatlı bir dille uyarmak hilim sıfatının bir gereğidir. Hilimden bahsetmişken arkadaşlar, hilim ile benzer anlama gelen bir diğer kavramımız da rıfktır. Ne demek rıfk? Bir Müslümanda olması gereken, bir Müslümanda yani bizlerde olması gereken incelik, naziklik, yumuşak huyluluk ve kibarlık gibi ahlaki özellikleri ifade eder. Tabii ki bu konuda, yani nezaket konusunda, hilim, yumuşak huylu, ağırbaşlı olma konusunda, ince, bir Müslümana yakışacak incelik, kibarlık davranışı olan rıfk konusunda bizim için en güzel örnek tabii ki ve şüphesiz ki Peygamber Efendimiz'dir aleyhissalatu vesselam. Devam edelim. Arkadaşlar, nezaket Allah'a karşı sorumluluklarımızdan, Allah'a karşı sorumluluklarımızdan, kulluk gibi bir görevimiz ve sorumluluğumuz var değil mi arkadaşlar? Diğer insanlarla ilişkilerimize kadar hayatımızın her anını, her alanını kuşatır, kuşatması gerekir. Bu nedenle nezaketli olmak hem ibadetlerimizde, yani kulluğumuzda, kulluk hayatımızda, hem de insanlarla ilişkilerimizde daha nazik ve daha ince davranışlarda bulunmamızı gerektirir. Devam edelim. Nezaket, İslam ahlakının göstergelerinden biridir. Yani nezaket sahibi bir insanda aslında Kur'an'ın, Peygamberimizin ahlakı vardır. Çünkü Kur'an ve Peygamber ahlakı bize nezaketli, nazik davranmayı, yumuşak huylu olmayı emreder ve öğütler.
İslam ahlakının da tabii ki en güzel örneği Peygamber Efendimiz'dir. Burada Peygamber Efendimiz'e atıf yapmışken bir hadis-i şerifiyle konumuzu destekleyelim arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kendisi cehenneme ve cehennemde kendisine haram olan, kendisi cehenneme, cehennemin de kendisine haram olan kişiyi size haber vereyim mi buyuruyor. Buyur ya Resulallah, cana yakın, yumuşak huylu, kolaylaştırıcı kimse. Devam edelim şimdi. Zira bir Müslüman, yani Müslümanlar her zaman nezaketli ve hilim sahibi olmalı, bunu söylüyoruz. Neden? Çünkü bir Müslümanın nezaketli oluşu, nezaketi emreden Rabbine ve nezaketiyle örnek olan, bize örnek olan peygamberine bağlılığının bir göstergesidir. Yani biz nazik davrandığımızda, bir hatalı bir davranışla karşılaştığımızda, haklıyken bile insandır, arkadaşımızdır, biz de hata yapabiliyoruz düşüncesiyle empati kurarak hata yapan o arkadaşımızı, dostumuzu affetmek arkadaşlar neymiş? Bize bunu emreden Rabbimize ve nezaketiyle bize olan, örnek olan peygamberimize bağlılığımızın bir göstergesiymiş. Bunun bilincinde olan Müslümanlar, yani bizler bu bilinçle eğer hareket edersek, ilişkilerinde nezakete önem verir. Yani davranışlarımıza o zaman çok daha fazla dikkat ederiz, değil mi arkadaşlar? Çünkü nazik, nezaketli, kibar davranıştan Allah'ın razı olacağını düşünmemiz, Peygamber Efendimizin ahlakının, sünnetinin bu çerçevede olduğunu düşünmemiz ne yapar? Bizim biraz daha nezakete önem vermemizi ve hayatımızın her alanında nezaketsiz, kaba davranışlardan uzak kalmamızı, kaçınmamızı sağlar. Arkadaşlar, Peygamber Efendimizin hayatından nezaketiyle, onun hilmiyle, yumuşaklığıyla, rıfk sıfatıyla alakalı birkaç örnek vereceğim size. Yalnız bu örneklerimi ikinci bölüme saklıyorum. Çünkü videomuz bitmek üzere. Daha önce belki bahsetmiştim. Çekimlerimiz 10'ar dakikalık arkadaşlar. Programımız böyle. O yüzden ikinci bölümümüzde Peygamber Efendimizin nezaketini, hilmini, hayatındaki o davranışlarını, nazik davranışlarını hem öğreneceğiz, hatırlayacağız, hem de inşallah kulağımıza küpe yapacağız. Ve bunu bundan sonra bizler de hayatımızda Peygamberimizin bir sünneti, bir ahlakı olarak uygulamaya, sürdürmeye gayret edeceğiz.